Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber iPhone'daki kamera ayarları nasıl olması gerekiyor ona yakından bakacağız. Full HD mi çekelim, 4K mı çekelim konusu bir yana, biçimler gibi önemli bir konu da var. Bundan dolayı sizlere bu videoyu çekmek istedim. Normalde Shift Elite'de de çektim ama Apple kullanıcıları özel bir videoyu hak ediyordu. Şimdi hemen iPhone'a gelelim ve ayarlar nasıl olacak bakalım. Telefonumda hemen ayarlara giriyorum. Burada biraz aşağı indikten sonra kamerayı buluyorum. Burada ilk seçenek ayarları koru oluyor. Ayarları koru aslında şu: ben devamlı video çeken birisi olduğum için telefonu her açtığımda fotoğraf modunda gelmesi yerine benim en son bıraktığım ayarlarda bırakması daha iyi olarak karşımıza çıkıyor. Live Photo'dan bahsetmiştim. Onun da açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Live Photo sayesinde program kullanmadan uzun pozlama gibi farklı şeyleri yapabiliyorsunuz. Burada ızgarayı görüyorsunuz. Hemen ızgarayı canlı bir şekilde sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi buradaki çizgiler ızgara manasına geliyor ve böylelikle kompozisyonu daha güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. QR kodlarının tara seçeneği açıksa eğer hemen kamerayı açıp QR kodu burada hızlı bir şekilde hiçbir şey yapmadan gösteriyorsunuz ve otomatik olarak okumuş oluyor. Video kaydetme aslında önemli bir konu. Şimdi burada şöyle bir detay var. 4K 60 kare saniye çekmek bizim için önemli. Çünkü çok fazla çözünürlük demek çok fazla videoda detayı ve kaliteyi bize getirecek. Ama Full HD ondan daha az detaylı bir video olacak. Peki burada şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi 4K 60 kare saniye bir video 400 MB iken Full HD video 175 MB. Yani depolama alanı sıkıntınız olacak. Ben burada hemen kendi depolama alanımı size göstermek istiyorum. Benim iPhone saklama alanında kullandığım depolama alanı 215 GB. Çünkü videolarımı genellikle 4K çekiyorum ve onu saklayabiliyorum. Ama telefonunuz 64 GB ise veya saklayacak yeriniz yoksa 4K video çekmek mantıklı değil. Ayrıca şunu da söyleyeceğim. Google Fotoğraflar 4K 60 kare videoyu saklamıyor ücretsiz plandaysanız ve onu Full HD'ye indirgiyor. Ondan dolayı 4K hem depolamada hem aktarmada hem bilgisayar için sıkıntı olabiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer eski bir bilgisayarınız varsa, 4K izleyecek bir ekranınız yoksa, depolamada sıkıntınız varsa hiç riske gerek yok. Full HD'den devam. Ayrıca 4K 60 kare saniye aldığım zaman yüksek verimlilikte çektiğini görüyoruz. Şimdi en önemli nokta bu. Biçimler kısmından yüksek verimlilikte mi çekeceksiniz, en uyumlulukta mı çekeceksiniz, bunu ayarlamanız gerekiyor. Buradaki yüksek verimlilik dosya büyüklüğünü azaltmak gibi farklı detayları bize sağlıyor. Ancak şöyle bir şey var. Biz prodüksiyon ekibinde genellikle Windows bilgisayarlar kullandığımız için buradaki görmüş olduğunuz format bilgisayarları gerçekten çok fazla yoruyor. Bu Windows bilgisayarlarda genellikle sıkıntı çıkartıyor. Bundan dolayı size eğer Windows bilgisayar kullanıyorsanız yüksek verimlilikte çekmemenizi öneriyorum. En uyumlu da çekmeniz gerekiyor. Böylelikle farklı telefonlarda, farklı cihazlarda ve Windows bilgisayarlarda hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ben en uyumlu da çekiyorum çünkü çektiğim videolar prodüksiyon ekibine gidiyor ve yüksek verimlilikte çektiğim zaman o videoyu Bilgisayarda kullanamıyoruz. Ola ki böyle bir hata yaptınız, yüksek verimlilikteki videoyu kullanmak istiyorsunuz ama sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunun en kolay yöntemi belki de YouTube'a onu yükleyip tekrar indirmek. Hiç kodek satın alma gibi farklı işlemlerle uğraşmadan bu sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Burası en önemli noktaydı. iPhone 11 serisini kullanıyorsanız çerçeve dışı çekilen fotoğrafları buradan aktif edebilirsiniz. Bu da şu manaya geliyor. Siz burada normal bir fotoğraf çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi geniş açılı çekmiyorum. Ama daha sonra fark ettiniz ki geniş açılı fotoğraf çekseydim o fotoğraf daha güzel olabilirdi. iPhone sizin için bunları saklıyor ve gördüğünüz gibi burada da açıklamasını gerçekleştirmiş ama kompozisyon ayarlarını açtığınız zaman biçimlerin hemen yüksek verimliliğe geçtiğini unutmayın. Bundan dolayı eğer Windows bilgisayarda sıkıntı yaşamak istemiyorsanız da bunu kapatmanız gerekiyor. Akıllı HDR veya HDR burada karşımıza çıkıyor. Bu da şu manaya geliyor. Birisinin fotoğrafını çektiğiniz zaman arkada güneş varsa veya Üsküdar'daki gün batımını çekerken arkanın bir nebze de olsa patlamamasını istiyorsanız akıllı HDR'ın açık kalması gerekiyor. Bunu da unutmayın. Bunu ben kapatmıyorum. Hani kapatmak için çok büyük bir sebebim yok. Hani telefonla çektiğim videolarda akıllı HDR genellikle iyi oluyor. Ayarları buradan gerçekleştirdiğiniz zaman size burada çok fazla bir ayar kalmıyor. Bu telefon iPhone 11 olduğu için geniş açıya geçme veya gece modunu açıp kapatma gibi seçenekleri buradan görebiliyorsunuz. Sizin arayüzünüzde böyle ayarlar olmasa bile oradaki ayarların yeterli olduğunu ve herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Ama şu biçimler konusuna bir dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi ayarları yapmış olduk. Bu ayarların önemini sizlere anlattım. Eğer başka sizlere göstermemi istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen aşağıya yazın ki biz de sizlerin ne istediğini bilelim. Sihirli Elma'ya da abone olmayı unutmayın. Abone sayısı her geçen gün büyümeye devam ediyor. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.